Merhabalar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Tepside pratik, lezzetli iki renkli çikolatalı kek yapacağım. Kek kalıbına ihtiyaç olmadan herkesin yapabileceği kolaylıkta. Hemen tarifime başlıyorum. Karıştırma kabına üç tane yumurtayı koydum. bir su bardağı şeker ilave ettim. Bütün keklerde olduğu gibi önce şeker ve yumurtayı üç dört dakika boyunca mikserle çırpıyorum. Kullandığım bütün malzemeler oda sıcaklığında ılık. bir su bardağı sıvı yağ ekledim. bir su bardağı süt ilave ettim. Bardak ölçüm iki yüz mililitre. Sıvı malzemelerle birlikte tekrar kek harcını karıştırdım. Kuru malzemeleri eleyerek ilave edeceğim. iki su bardağı un, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı ekledim. Eleyerek kek harcına karıştıracağım. Mikser kullanmadan spatula ile alttan üste keki söndürmeden karıştırıyorum. Kek karışımı bu kıvamda. iki su bardağı ayırdım. Kalan kısmına kakao ilave ettim. Kakao ile beraber karıştırıyorum. Yuvarlak borcamı sıvı yağ ile yağladım. Ortasına bir su bardağı yerleştirdim. Hazırladığım iki renkli kek karışımını boşaltıyorum. Kullandığım bütün malzemeleri videonun altına ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Üzerine kullanmak için çikolata parçaları kestim. Bu tarifi gönül rahatlığıyla hiç çekinmeden deneyebilirsiniz. Çok güzel oldu.
Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bu arada fırını açtım. yüz yetmiş dereceye ayarladım, ısındı. Fırının orta bölümünde yüz yetmiş derecede yaklaşık otuz otuz beş dakika kadar bir sürede pişirdim. Kek tamamen soğuduktan sonra ortasına yerleştirdiğim bardağı çıkarttım. Kek hazır, İnşallah beğenmişsinizdir. Denerseniz yorum yazmayı unutmayın. Şimdiden denemek isteyenlere afiyet olsun. Başka tariflerle görüşmek üzere, hoşça kalın.